Hayır. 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 Selam arkadaşlar. Ne haber, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bu arada hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Umarım keyifler gıcır gıcırdır. Ben neler yaptım neler bir bilseniz, bir bilseniz. Şu eşyalarımı önce bir, önce bir yerlerine yerleştireyim. Evet, sizsiz oynadım. Çünkü ağaç kesmem gerekiyordu arkadaşlar. Ee, sizi yormamak için mecburen ben kendim şey yaptım. Şimdi bunda yedi tane var. Bunda kaç tane var? Ee, ben sizsiz neler neler yaptım. Neler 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 bakın. Şöyle göstereyim ya. Hatta arabayla götürecektim sizi de, neyse şöyle göstereyim. Şu alanı komple bir açtım birazcık. Ee, hem kalas ihtiyacımız vardı. Yapı yapacağız bu bölüm. Ee, hem gidip domuz alacağız arkadaşlar. Domuz konusunda e, son kararım. Hatta şimdiden eşyaları koymadan gidip alsak mı ya? Eşyaları koymadan gidip alalım. Durun. Ne kadar paramız var? Wow. üç bin küsür paramız var. Şunları şöyle bırakacağım ve gidip domuz alacağım. Evet, bu harika bir fikir. Arabaya nasıl atacağım ama? Yine kanser olmamak için bunu YouTube'dan öğrenebilirim arkadaşlar. Marketten alıyorduk değil mi bebekleri? Market nerede? Heh. Aa, önce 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 bir tavuklarıma bakayım. Ben sessiz oynarken tavuklara iki kere yem verdim. Su verdim. Ondan sonracıma yemlerini zaten buraya bir depoladım. Bunları daha sonra yerleştireceğiz. Raf falan yapacağız ve yerleştireceğiz. Ee, bir böyle boklarını falan almıştım. Sonra yumurtalarını toplamadım işte. Şunları bir alayım şuradan önce bir. Ee, başka var mı? Aç değiller, açıkta değiller, mutlular çocuklar. Şu yumurtaları alalım. Bok muydu acaba? Şurada da var. Bakın iki tane yumurta. iki tane bebek. Ama ben bunları çoğaltmıyorum biliyorsunuz ki. Çünkü o zamazingodan, hani yumurta zamazingosundan hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadığım için de hiç uğraşasım gelmedi. <laughs> O yüzden gidip direkt civciv haliyle değil de normal tavuk alacağım. Kendisi büyüsün dursun. Aa, burada da var sanki. Kez burada da var yumurta. Alamıyorum. <gasps> Nasıl fırladı? Bu nasıl oldu? Yumurtalar kaç tane var? Oh, otuz iki tane yumurta var. Çok iyi değil mi? Gezin. Gezen tavuk yumurtası. Ay, sanki buraları yumurtluyorlarmış gibi geldi bana ya. Neyse, ay gözüm başım döndü. Durun. Tamam. Ha, bak burada var bir tane. Gider ayak mı yaptın çocuğum? Ne yaptın? Neyse şuraya koyalım yine. Şuraya saklayayım hatta. <laughs> Şimdi. Heh, gezdin mi? Şöyle dur. Arkadaşın nerede? Oh, nerede? Oğlum.
Nerede? Aa, buradaki odunları kesmedik. Oğlum arkadaşın nerede? Hah lan. Seni arıyorum ya ben sabahtan bir. Gel buraya. Ya beni bir dinler misiniz? Oğlum. Ben çocukken bahçemizdeki tavuklarla çok <laughs> haşır neşirdim arkadaşlar. Böyle tutup tutup severdim. Tabii en son, en son kestiler ve yediler. Çok ağlamıştım ya. Çok ağlamıştım. Bir tanesi vardı ki böyle tüyleri kırmızı kırmızı. Aman Allah'ım, o kadar çok ağlamıştım ki tavuğumu yediler diye bizimkiler. Buradan kapatamıyorum. Şöyle hokus pokus yapsam. Neyse açık kalsın, bir şey ol- olur mu? Ay olur. Bu oyunun sağı solu belli olmuyor. Az önce şeyi fırlattığı için korkuyorum. Tamam, kapalı kalsın. Ne oldu? Niye kızdın kız? Ne oldu? Arkadaş arkadaş geçin bakalım. Evet, heyecan dorukta. Acaba ben o domuzları buradan yani şeyle arabayla getirebilecek miyim? Arkadaşlar, aşırı merak ediyorum. Geçen sefer bindirememiştim arabaya. Önceki güncellemeden önceki bölümde akşam akşam çeke çeke getirmiştim onları. Ay nereye gidiyorum? Oğlum bu arabayı bir düzeltin ya. Drift yapa yapa gidiyorum anasını satayım. E, ne diyordum? Ha, <laughs> öncekinde dağları taşları yararak domuzları ahıra getirmiştim vallahi. O kadar da uğraşmıştım ki. Evet çok güzel. Atla atla zıpla. Bir, ben nereye gidiyorum ben? Ee, mavi noktayı takip ediyorum ya. Ben mavi noktayı takip ediyorum. Benim kafa bir dünya. Niye diyeceksin? Aha. Seni avlasam mı? Hayır. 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 Aa, arabaya bin. Arabaya bin. Kız arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya biner misin? Ay. O zaman silah doldur. Baga mı girdi o? Kızım. Yavrum. Aa. Oğlum sakın öldürme beni. Oh. Ay inanılmaz, o baga girmeseydi biz perişandık. Burası neresi ya? Biz neredeyiz? Oha, benzinliğin üstün... Ne? Benzinliğin üstüne gelmişiz. Haberim yok. Çok korktum. Pislikler. Ay bunlar çok saldırgan. Bunlar aşırı saldırgan. E bizim şimdi ben bunları ne yapacağım ya? Eve mi gidip gelsem? Ay. <laughs> Arabaya da binmiyor bir türlü. Hep sıfır da ya bizim şey. Kalk bakayım bir rahatla yavrum. Senin bir derini yüzeyim ben bir. Seni, seni bir şuradan bir şöyle.
Ben bunu şimdi nereye koyacağım? Domuzları alamayacağım o zaman. Neyse, ilk önce götürüp satayım o zaman bunları. Hem paramız da olur. Bence, bence öyle yapalım. Daha mantıklı. Bu daha mantıklı. Best Burger'e gidelim. Eh, tamam, yarısı da şey. Ay iyi ki bug'a girdi ya. Lanet olsun. Aklım çıktı. Best Burger'e gidiyoruz. Of. He, zaten yeri. Burada da <laughs> saldırmışlar diye bana. Daha doğrusu ben saldırmıştım onlara. Gerçi vardır yine buralarda. Ay, şurada yakalamıştım bir tanesini. Bir tanesi de beni yakalamıştı. O videoyu izlemediyseniz lütfen <laughs> izleyin. Başıma neler geldiğini görün. Ah, geyik var. Geyik. Geyikleri çok... Geyik beni açmıyor. <laughs> E gel bakalım madem öyle. Aa, ya gene mi yok? Dur oğlum orada. Dur. Dur. Gel buraya. Aha vallahi tek kurşunda gitti. <laughs> İyi, beni uğraştırmadı. Uzaktan göremiyorum. Ve şu an bilgisayarın içindeyim arkadaşlar. Yani o kadar yakın, hani ateş ederken o kadar yakından şey yapıyorum ki ateş etmeye <laughs> çalışıyorum ki sanki oyunun içine giriyormuşum gibi. Gözüm görsün de hedefi iyi tutturayım diye. Şeyim yani. O yüzden iyi ki beni görmüyorsunuz şu an. Ee, artık girer misin şuraya? Hah, şimdi. Best Burger nerede oğlum? Nerede? Silivo, bunların buradaki binaların başka bir şeyi var mı acaba? Görevi. Bunu merak ediyorum. Bir gün de buraya gelip şöyle bir gezelim ne var ne yok. Ha, Best Burger. Best Burger. Neredesin? Karşı bence. Şurası. Yo, burası da değil. Burası neydi? Oo. Ya ben daha gidip domuz alacağım ya. Bu nedir ya? Güzel. Oğlum Best Burger nerede? Aa, biz ta neredeyiz? Sonra bana oynayamadın. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu diye kızıyorlar ya. Aşk olsun. Ay, acemiyiz yani, şurada hiçbir yeri hatırlayamıyorum. Ve ben bunu haftada bir iki kere falan çekiyorum yani. Hani sence ne oluyor be? Aa, gördünüz mü? Zincirleme kaza mı oldu? Burada hep böyle bir şeyler oluyor. Burası ruhani bir şey mi acaba? Oğlum iyi misiniz? Hey hey. Bir hareket var, bir kıpırdama var. Şşt. Alo. Size de bir R mi yapsak? Korkunç duruyorlar. Ben gidiyorum kardeşim, ben gidiyorum. Beni bağlamaz. Şimdi bu lanet olası Best Burger nerede? Ay, en köşeye atın zaten. Hiçbir yerde bulamayalım burgerciyi.
Zaten üç beş tane anca av yapıyoruz. Onu da ta getirip nerelere koyuyorsunuz ya? İnşallah burada kurt murt çıkmaz da. Ne? Domuz sosis, domuz süt. Hmm. Çok az para veriyor ya. Üf. Yani her e, parçaya bir yüz verse çok da güzel olur bence. Şimdi markete gidelim. <laughs> Artık av falan çıksa avlamayacağım arkadaşlar. Çünkü domuzlara yer kalsın. Ya umarım domuzları buraya alabiliyorumdur. Alıyorduk ama ya. Yani alıyor, alıyoruz. Avlamayacağım seni. Hayır, çıkma önüme. Şimdi bacılarım, kardeşlerim, bak bak bak. Hava ata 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 ne güzel geziyorlar. Ama ayı görürsem affetmem. Lütfen ayı falan çıkmasın karşıma. Cidden affetmem. Ayıları çok seviyorum. <laughs> Ayıları sevelim. Şimdi geldik. Aa, bak burada şeyimiz de var. Ee, seni gene mi alamayacağım ben? Seni yine mi alamayacağım ben? Ay çok heyecanlıyım. Şimdi arabaya nasıl koyacağız onları? Şimdi beni aldı bir düşünce. Ay yoksa inek mi alsak? Sığır, inek, boğa mı, inek mi? Ne? Ne alalım? Mandıra ineği süt yapar. Keşke altına özelliklerini de yazsaydım. Neyse ben domuzdan başlıyorum. İki dişi, bir erkek alacağız. Aldım. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Vallahi aldım. <laughs> Şimdi heh, ne diyor? Hayvanları arabada taşıyabilirsin. Araba kapasitesine bak. Karşında büyük bir hayvan varsa E tuşuna basarak seni eve yürüyerek takip etmesini veya arabaya binmesini sağlayacak şekilde onu kontrol edebilirsin. Hmm, annem sen ne yapıyorsun? Tiplere bak. Sakın, sakın kaybolmayın. Gelin buraya. Şimdi ben seni nasıl... Ee, aha. E, hayvanı taşı. Aa, bindi. Bindi. Gel bakalım salak. Gel seni salak. Gel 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 gel. Ee, <laughs> hop iki. Diğer şapşik nerede? O şapşik beni uğraştıracak bak. Kesin uğraştıracak. Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Dönmüşsün tötönü. Gel bakalım. Koş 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 koş. Sizi çok mutlu olaca-, olacağınız bir yere götüreceğim. Gelin bakalım. Üç tane oluyor demek ki burası. İnşallah sar. Aa, bir dakika. Arabada boş yer. Püh. E ne yapacağız ya? Bir dakika. E tamam. Hayır. Sokağa yola çıkmak yok. Ezilirsin çocuğum. E bas ve hayvanı taşı. E girmiyor. Ha.
O zaman sen gel. Keşke şuraya bir yere bağlayabilseydik. Ben bunları koyup geleceğim, tamam mı? Sen oğlum lan <laughs> beni takip edeceksin, tamam mı? Gel buraya. Evin yolunu biliyorsan git. Şapşal. Bak diğerleri ne güzel oturmuş durmuş durdukları yerde. Gel gel, seninle oynayacağız daha, gel. Gel lan. Gel bakayım şuraya gel iyicene. Sen gerçi koşabiliyorsun. Yani yavaş olsaydın. Lan hemen dön zaten. Bir yere kaybolma bak. Bir yere kaybolma, ben geleceğim. Bak gitme, uzaklaşma. Evi evi bulalım hemen. Hemen şurası. Sen oralarda geze dur yavrum. Yavru ceylanım. Ben şuradan bir eve doğru kaykılacağım. Evet, derin ormanlarda. Hop. Güzel güzel, sakin sakin. Oh yeah. <laughs> Güzel kaydım. Bak yolları açınca ne kadar ferah, ne kadar güzel. Allah'ım çok güzel oldu. Çarpmıyorum artık hiçbir. Yes. Şimdi hemen bebeğim. Hemen sen de gel bakalım. Girin bakalım yeni. Dur. Kaçma. Kaçma evladım. Gel buraya domuzcuk. Şapşik. Gir bakalım buraya. Gel. Gel bak, diğeri de bak ta nereye gitti. Ya siz size bir de yem alalım. Şöyle kalsam burada. Tamam, geleceğim ben şimdi. Her yer kapalı değil mi? Ay kapıyı, kapıyı bulamadım geri geri çıkarken. Hayır, kapat. Neredesin? Heh. Kaçma benden. Baksanıza buralara hep böyle kalasları yığdım. Ee, ahırın kenarlarına şey yapacağım. Odunluk yapacağım ya da içine yaparım. Bana bakın, güzel güzel uslu uslu büyüyün burada, tamam mı? Uslu uslu güzel güzel büyüyün burada. Ben size yemek de getireceğim. Ee, ama gideyim önce bir. Of, gene yağmur yağıyor. Gene karanlık. İnşallah diğeri kaybolmamıştır. Oğlum ne zaman akşam olduk? Aferin sana. Uzaklaşmamışsın. Gel benimle. Gel benimle. Arkadaşlarının yanına götüreceğim seni. Geçen oyunu da böyle böyle götürmüştüm. Asla çözememiştim şeyi. Şuraya atmayı şöyle. Ha, şunu alabiliyor muyum? Gelmişken bunları başka bir şey alınacak mıydı? Ya sanki bu akşam yağışlarında daha mı çok yağmuru belirgin olmaya başladı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bir çıtır daha böyle hani kendini belli ediyor artık yağmur. Geçen ben sessiz oynadığımda da fark ettim. Aa, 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 nereye gidiyorum? Nereye? Görmüyorum ki anasını satayım. Al. Oğlum o nasıl duruş? Gene neler geldi başıma? İn.
Ya hayır. E, E değil. R, R. Vallahi görmüyorum. Hı, şuradan çıkacağız. Şurası zaten bizim çiftlik işte, geldik. Karşı taraf ahır. Yavrum araba yani bana garezi var ya resmen. Böyle çıkıyor musun? Ee, öldün mü lan? Gel buraya. O nasıl bir yatıştı? Aklım çıktı. Ve diye gitti. <laughs> Gel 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 gel. Hadi bakalım. Şimdi seni bir özgür bırakalım. Hayır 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 hayır. Kaçmak yok. Çıkmak yok. Det. Şimdi size yem getireceğim ben. Arka taraftan mı girsem? Yandan gireyim. Neredeydi? Hii, uyumam lazım benim. <laughs> Bunda bu kadar bug yoktu. Neler oluyor? Böyle bug'lara falan girmezdi bu. Buraya mı koymam gerekiyor? Bu boyuna yetecek mi acaba bunların? Şuraya da bir su getireceğim. Gerçekten ya böyle bug'lara girmiyordu çok fazla. Sadece hani araç sürerken bir iki bug'a giriyordu. Neden böyle bir aksiyona giriyor anlamıyorum. Neyse gidip uyuyalım. Sabah sularını veririz bence. Çok geç kalmayalım. Bizim ev nerede şimdi? İki saat evi arayacağım. Evet. Domuzları aldık sonunda. Sonunda aldık. Ay çok mutlu oldum. Gene mi ya Yağmur? Yeter da. İş güç yapamıyoruz ya. Gel sen artık benimle. Paramız da var. Heh, ben sizsiz oynadığımda iki üç posta şey için, testereler için benzin almaya gittim geldim. Onu da belirtmiş olayım yani bir çıtır paradan yemiş olabiliriz. Şimdi zaten bir sosis makinesi almıştık. Onun için herhalde kıyma makinesi falan da almam gerekiyormuş. Onu nasıl yapacağız acaba? Hiçbir bilgim yok. Şu tavukların yanından bir su alalım götürelim. Ben anlamıyorum bunu. Bazen bunun suyu mu bitiyor ya? Ne oluyorsunuz? Of ya beni mi gördün? Sen de hep su olurdu. Şimdi biz gerçekten kuyu yapacağız galiba. Gel bakayım buraya. Susuz kaldılar ya. Aslında buraya mı getirseydik su, su içmek için tek tek buraya mı taşısam? Şimdi o zaman, o zaman, o zaman. Ha, şunları tamamlayalım. Evet evet bunları bir tamamlayalım ki. Ay evet. Tamam gidip metal alacağız. yüz tane, yüz elli tane metal alalım. Diğerini de zaten harcayacağız. Ah ya. Şuradan suyu çekseydik daha sonra doğru düzgün bir plan yapardık ya. Dur bir dakika, markete gideceğiz galiba. Yok.
Hırdavatçıya gideceğiz. beş yüzlük alsak. Para kalmadı. Olur. <clears throat> Tamam. Yarın da şeye gideriz. Ava çıkarız. Ya av olacağız ya avcı olacağız. O da güzel. Yine. Ay, kurtlar mutlar çıkmasın da ya. Üf, vallahi çok tırstım. Yine aşkım. <laughs> Kurt deyince. Heh, bu da serpiştiriyor her yere bu da. Aha, yerimiz yok. Kaldık mı böyle? Durmuşsun. Oldu. Koskoca iki tane domuz sığıyor buraya. Aha, güneş açtı. Güneş açtı. Tamam, başka aldık mı bir şey? Kız bir yerlere fırlattın mı gene? Kimse de yok ya gerçi. Tamam, çimentoyu da alalım. Heh, şöyle ya. Nefis, harika. Ay iyi, gene bu ambarla falan bir, bir şeyleri böyle yel değirmenini falan yap, yapınca böyle bir şeye benzeyecek herhalde, bir görüntüsü bir şeye. Sonra ha, odunluk yapalım bugün. Dur, alamayacağım yavrum seni ya. Şuradan çıksak. Aa vallahi karşıdaymış. Tamam, şu aradan bundan sonra gideriz şeye. Nasıl uçuyorum ama. Hop, buradayım. Şimdi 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 şimdi. Evet, güzel olacak ha. İnşallah işe yararsınız artık, bilmiyorum. Şimdi çimentoyu neyi kullanacaktık? Bu okey. Fazla mı almışız çimentoyu? Tamam, elli diyor vallahi. <laughs> Gözümden bir şey kaçtı herhalde. Ay hemen getiriyorum suyunuzu ya. Hemen bir bak bak. yüz. Geliyor geliyor. Sizi yemledik değil mi? Ne yapıyorsunuz? Bunlar da pis pisletiyor ortalığı. Pis pisler sizi. Diğer arkadaşınız nerede? Ama alanları gayet iyi oldu ha. Vallahi gayet iyi oldu. Bence mutlular. Geniş geniş geçsinler. Daha birkaç tane daha bir şey alacağım ben oraya. Durun. Durun durun. Oğlum. Şaka mı yapıyorsun? seksen. Başka ne kadar? Bir dakika pardon. Diğeri nerede? Ya kıyamam sana. Ama kurtlara kıyarım. İyi ya, önümüze bir iki tane nimet çıktı. Nimet çık çık Ninja Turtles. Şimdi gidelim. Şimdi gidelim. Şimdi gidelim. Paracık paracıklar. Ah, hırdavatçıya gideceğiz. Dur, yanlış yerdeyiz. beş yüzlük de paramız yok ya. Ne yapacağız? Kıyma makinesi alıyorum madem öyle. Ben domuzları kıyma yapacağım. <laughs> Domuz sosisi yapacağım ben. Hot dog yapacağım.
Sen seversin, sevmezsin, beni ilgilendirmez. <laughs> Şimdi şu depoda dursun ya. Şimdi bilmiyorum da böyle bir uğraşmak istemedim. O kadar ölmesin hayvancıklar, anladınız mı? Muhtemelen, muhtemelen bizim o diğer şeydeki, aa, onların da tavukların da gerçi yok yok tavukların suyu var. Doğru doğru. Ay, aklıma o kadar çok şey gelip gidiyor ki. Yani böyle saçmalı, saçmalıyorum bazen farkındaysanız. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Susadınız mı? Yavrum nereye çıkıyorsun? Ne meraklısın sen çıkmaya? Anlaşıldı. Şu kovayı alıp geleceğim. Yani çiftlikte de araba sürmezsin ama mesafe fazla işte zaman. Kaybetmeyelim diye. Bak su yok mesela bunda. İşte olmaz. Gelin buraya su için. Bir kendinize gelin. Bak. Ee, diğerinin suyu, deponun suyu bitmiş. Anladım. Tamam arkadaşlar. Olay çözülmüştür. Bu tekrar bir dolsun. Tavukların suyu vardı galiba. Oğlum ezerim bak. Çekil bak. Eziliyordum. Gerizekalım. Yavrum kış. Gir içeri. Kış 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 kış. Yürü. Yürü. Haydi. Bakayım. Oranız buranız temiz. Yeminiz yok. Aa, bunlar aç kız. Bunları öldürüyordum neredeyse. Bir hayvan geliyor, bir hayvan gidiyor. Olabilir mi böyle bir şey ya? Heh, tamam ye. Aç değilsiniz gerçi de. Ee, burası böyle. Hı. Ahıra gidelim. Şuraya. Yan tarafa bir odunluk yapalım. Şunları bir artık, e, güzelce bir şöyle sıralayalım istiyorum. Hatta içeriye raf falan da yapacağız. Şöyle bir odunluk mesela. Burası açılmıyor değil mi? Buraya araba girer mi? Girer, rahat girer. Tamam. Bir böyle yapalım. Bir tane de böylesini yapalım. Bir şey diyeceğim. Ben böyle açıyorum buraları da. Buralara işte kurttur, ayıdır, tilkidir falan dadanmaz değil mi? Hani geyikler falan giriyor tamam da. Etrafa çit mi yapsam? Ama çit yapan, yapınca da ben çarpıp duracağım. Bu kadar paramız da yok iyi bir araba almaya. Nasıl olacak? Ne yapıyorsunuz? Aa, yattı kenara. Su içiyordu herhalde, bir ses duydum da. Lıkır lıkır bir şey. Tamam, benim işim bitti. Yatmaya gidiyoruz.